Selamlar. Canlı yayınımı başlattım. Bugün ne yapacağız? Bugün baklava yapacağız. Dün dediğim gibi inşallah daha dün gelenler yine gelir <laughs> ve baklava yoğurmaya başlayacağız. İlk aşamaya başlıyoruz. 2 postada çekeceğim ya da 3 postada çünkü bayağı bir uzun sürecek. İlk önce hamurunu hazırlayacağız. Hamur için gerekli olan malzemelerimi yanıma hazırladım. Hemen hamurunu hazırlayacağım ve dinlenmeye bırakacağım. Yarım saat, 1 saat arası baklava hamurunu dinlendirmemiz lazım en az. Çünkü açılması kolay olsun. Onun için o boşlukta canlı yayınımı kapatacağım. Daha sonra yufkaları açmaya başladığımda yine tekrar canlı yayını başlatacağım. Çıkın çıkın gelin, siz de ayrıntılı bir şekilde baklava yapımını öğrenin. Ben kendi evimde yaptığım gibi sizlere birebir canlı yayında zaten göstereceğim. Kabım hazır, malzemelerim burada hazır. İnşallah eksik kalmamıştır çünkü kalkıp alıp gelmesi bayağı bir zaman oluyor. Hemen başlayalım. 3 tane yumurtamı kullanacağım. Şöyle 3 tane yumurtamız var. Hamurunu hazırlıyoruz. İlk bölüm hamurunu hazırlamakla başlayalım baklavamızın. Şimdi hemen yumurtaları, 3 yumurta, bakın unutmayın, kabımın içine kırıyorum. Bu benim kendi ölçülerim, kendi yaptığım tarifim. Şu şöyle yapıyor, bu böyle yapıyor demeyin. Herkesin tarifi başkadır. Herkes istediği gibi yapabilir. Bu da benim tarifim. Evet, 3 yumurtayı kabımın içine şöyle gösterelim. Kaçıyor onlar da bir kenara. Kırdık. Kırdık. Birazcık daha yamutalım kamerayı ki evet, inşallah görürsünüz kapanmazsa. Evet. 3 yumurtamızı kabımızın içine kırdık. Şöyle bir dolu su bardağı yoğurt kullanacağım. Bakın ölçüler böyle bir dolu su bardağı, normal standart su bardaklarından. Unutmayın. Onu da ilave ediyorum. Yağını koyacağım. Erittiğim yağım var benim burada. Şöyle karıştıralım. Yağ olarak ister sıvı yağ kullanabilirsiniz, ister margarin kullanabilirsiniz, isterseniz tereyağı kullanabilirsiniz. Bu sizin kendi bütçenize kalmış. Ben ne kullandım? Margarin erittim. Ne kadar? 250 gram. Şöyle kutularda olanlardan 250 gram. Unutmayın. Şöyle bir su bardağı oldu. Artı bir de Şöyle karıştıralım. Bir çay bardağına yakın, yani bu 250 gram margarin. Yani bir su bardağı biliyorsunuz normalde 200 gram alır. Bir de çay bardağına yakın oldu. Onu da ilave ettik. Başka neyimiz var? Şimdi sirkemiz var. Biraz da sirke koyacağız tabii ki de. Sirkesiz olmaz. Ağızda dağılan gevrek çıtır çıtır baklava olmasını istiyorsanız bu sirkeyi muhakkak koymanız lazım. Üzüm sirkesi. Şöyle bir yemek kaşığı tepeleme sirkeyi de ilave ettim. Yeterli. Şimdi koyduğum malzemeleri elimde çırpıcı. <laughs> Şöyle güzel bir çırpıyorum. Şöyle gösterelim. Tabii ilk aşamada, daha sonra elimizle yoğuracağız ki böyle vıcık vıcık hemen elimizi sokmayalım içine. Kızlar ön kamera çektiği için sağ sol karışımı olur. Bu benim <laughs> sol elim, bu benim sağ elim. Biraz sola kaçarım, biraz sağla yaparım. Bak bunu unutmayın. Sonra niye onunla niye bununla demeyin. Şimdi koyduğumuz malzemeleri güzelce çırptık. Baklava yapıyoruz. Ev yapımı baklava. Yani bu benim tarifim ama siz nasıl yaparsınız bilemem. Hiç bilmeyenler özellikle bu baklavayı yapabilir. Güzel bir çırptık. Şimdi dursun, bunu almayalım. Sıra geldi un ilavesine. Hemen bardağımı buradan alıyorum. Yağlı bardak. Şimdi un ilavesini yapacağız. Şöyle doldurdum. Üzerine bir tane ben kabartma tozu koyuyorum. Şöyle onu da ilave ettik. Kaşıkla şöyle kabartma tozuna karıştıralım ki hani bir yere top top kalmasın. Dağılsın yani her yere eşit bir şekilde una karıştıralım. Tamam, karıştırdık. Devam ediyoruz. 2 bardak. Şimdi 2 bardak un döktüm. Şimdi alalım. Hatta bununla şimdi karıştıralım.
Şöyle koca kaşıkla ilk aşamada karıştırıyorum. Tabii daha sonra yoğuracağım. İyi bakın, aynı ölçülerde birebir siz de güzel güzel baklava yapabilirsiniz. Yani canlı yayında yapıyoruz. İnşallah denk düşürüz hep birlikte. Ağız tadıyla baklava yeriz. Siz de yaparsanız siz de yersiniz. Teşekkür ederim Eren Aktaş. Hoş geldin, sefalar getirdin. Evet, baklava yapıyoruz. Anne baklavası, ev yapımı. Sanayi baklavası değil, unutmayın. Bunlar anne baklavası. Oldukça pahalı, onlara da hak veriyorum. Aldıkları malzemeler yüksek fiyatta ve mecburen pahalı satmak zorundalar ki karşılığını alabilsin. Ama herkeste de para yok. Mali durum düşük herkeste. Ne yapalım? Kendimiz yapalım. Ben cevizli baklava yapacağım. Ama fındık koyabilirsiniz, fıstıkla yapabilirsiniz, yeşil Antep fıstığı koyabilirsiniz. Hiç yoksa susam koyabilirsiniz. O da yoksa boş baklava yapabilirsiniz. Biliyorsunuz boş baklavalar da ülkemizde yapılmaya başlandı. 600 lira kilosu. Ben geçen gün Bandırma'ya gittiğimde baklavacının önünden geçtim. Boş baklava özellikle yazmış 600 TL kilosu. Siz bilirsiniz arkadaşlar, yani ne diyelim? Ne diyelim yani, hiçbir şey diyecek halimiz yok. Şimdi un döküyorum yavaş yavaş. Daha sonra elimle geçeceğim yoğurmaya. Bakın daha henüz vıcık vıcık ya, birazcık daha unlayalım. Un ölçüsünü vermiyorum çünkü belli olmuyor ne kadar gideceği, neden olmuyor. Yumurtalar genelde büyüklü küçüklü olduğu için un ölçüsü de fazla eksik kaçabiliyor. Onun için böyle elimizin ayarı olana kadar size canlı yayında zaten yoğuracağım için siz de dikkatli bakarsanız bu kolaylıkla yapacaksınız. Bakın şimdi bayağı bir unlandı. Artık yavaş yavaş elimizle yoğurmaya geçebiliriz. Şimdi un torbam burada. Bu yetmezse diğer paketi açacağım. Bunda biraz az kaldı gibi. Diğer paketi açacağım ve onunla yoğurmaya başlayacağım. Malzemeleri tek tek sayarak koydum. Hamuru yoğurma işlemi, dinlenme işlemi başladığında kapatacağım canlı yayını. Tabii ki de daha sonra <clears throat> dinlenmeye bırakacağım. Yarım saat, bir saat arası. O aşamada aynı ölçülere bakarak siz de hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Ölçülere bakabilirsiniz. Evet.
Teşekkür ederim. Yoktum, evet, biliyorsunuz. Takipçilerim sürekli bilir. Çok sık açıyordum canlı yayınlar. Laflıyorduk sizle, dertleşiyorduk çocuklar ama biliyorsunuz eşim hasta ya. Onun için bayağı bir ara verdik. Çünkü onun kemoterapileri, işte ışın tedavileri, hastaneye git gel. En son yine cuma günü gittik. PET çekimi vardı tekrar. Ve ben canlı yayınlara pek açamadım. Sizlere zaten anlatıyorum her zaman böyle canlı yayınlarda hayatımdan bazılarını. Boş zamanımda açmayı devam edeceğiz tabii ki de canlı yayınlarımıza. Unutmazsanız ablanızı sevinirim. Böyle arada takip edin yani. Bakın bakalım ablanız video attı mı, ne yapıyor, ne ediyor? Kontrol ediverin tabii ki de. <laughs> Sağ olasınız, sağ olasın. Şimdi elimle yoğurmaya geçtim. Artık elimizle baklava hamurunu yoğuruyoruz. Ayrıntılı özellikle birebir göstermeye çalışıyorum çocuklar size. Neden? Çünkü herkes öğrensin. Herkes öğrensin. Bayram baklavasız, tatlısız olmaz tabii ki de. Ama o maliyet yüksek derseniz ucuz yollu elinizden gelenle yapıverin gitsin yani. Teşekkür ettim herkese. Beğenilerinizi eksik etmeyin tabii ki de kanalımızdan. Sizlerin beğenileri benim için çok önemli arkadaşlar. Mutlu oluyoruz. <laughs> Söyleyemedim. <laughs> Şöyle bakın, hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Hoş geldin Celile, sağ olasın, teşekkür ettim. Dün dediğim gibi dün vardın sen canlı yayınımda. Size yarın vereceğim dedim baklava tarifini. Canlı canlı yapacağız. İnşallah bir aksilik olmazsa devamını yine çekeceğim. Ama hamuru biraz dinlenirken tabii ki de kapatacağım. İkinci canlı yayını tekrar açacağım. Buyurun gene gelin. Arada kontrol edin canlı yayın başlamış mı? Yarım saat bir saat arasında açacağım gibi duruyor. Onu da dinlendirmem lazım hamurumu. Çünkü dinlendikçe hamur daha da güzel açılır. Yırtılmadan böyle açılır gitsin açılır. Hemencecik açmaya kalkarsanız kesilir, parçalanır. Bu da bir püf noktası. Teşekkür ederim. Mümkün olduğunca çok sert hamur tutmayın. Bir de iyiden kendini salmasını beklemeniz gerekir yani. Çok aşırı sert hamur tutmayın. Baklava hamurunu.
Evet, canlı yayınımız devam ediyor. Gelenler buyursun gelsin. Baklava hamurunu tutuyoruz. Bir büyük tepsi baklava yapmayı <laughs> planlıyorum inşallah. <laughs> Bir aksilik olmazsa yapacağız. Niye olmasın? Bak 12 dakikada hamuru tutmuşum bile. Ama ne marifetliyim. Evet. Azıcık daha un ilavesi etmemiz lazım. Bakın daha hamur ellerime yapışma yapıyor. Onun için biraz daha un ilave edeceğim. Tabii bir bardağa yakın yine doldurdum. Güzel bir toparlansın. Evet, baklava malzemelerini tekrar hamur yoğururken sizlere sayayım. 3 adet yumurta, beyazını sarısını kullandım bu sefer. Bazen sarılarını kullanıyorum da bu sefer hepsini kullandım. 250 gram erimiş yağ. İster sıvı yağ koyun, ister tereyağı eritin, ister margarin eritin. Bu size kalmış, bütçenize kalmış. 1 su bardağı yoğurt. Ben süt kullanmıyorum tatlılarımda. Yoğurt kullanıyorum. Tabii bazı arkadaşlar süt ile yoğuruyor. Herkesin kendi zevki, ağız tadı diyelim. Bu benim yaptığım çeşit. Aleyküm selam Barış. Hoş geldin. Bakın şimdi un ilavemiz yeterli oldu. Bu kaldı. Bunu yeniden dökelim torbamıza. Şuraya koyalım. Ve devam edelim. Ya geçen sene de sizlere baklava tarifini vermiştim açarken. Şu hamuru yoğurma işlemini vermemiştim. Biliyorsunuz dediğim gibi bekleme aşaması var. Bekleme aşamasında haliyle boşa zaman, yani sizin de internetinizi bedava yemeyeyim yani, değil mi? Onun için ama bu sefer dedim ki hamurunu da yoğurayım. Biraz o beklesin. Daha sonra tekrar açacağım canlı yayını. Hamuru açarken yufkaları hem laflarız <laughs> hem baklavayı yapıveririz. Alın oklavalarınızı, gelin hep birlikte yapalım. Evet İpek Esen, hoş geldin ablacığım.
Evet, güzel bir toparlayalım. Bakın şimdi ilk önce böyle hamur kesik kesik olur. İşte dinlenmesinin sebebi biraz da bu, çünkü açılması lazım. Hemencecik bunu açarsanız şöyle yufka böyle parçalanır. Özleşmez ama beklediği zaman özleşir ve güzel açılır. Beklememizin sebebi biraz da bu. Dinlendirmemizin sebebi hamuru. Bakın artık elimize hiçbir şekilde yapışmıyor. Un ilavesi tamamdır. Kabımda olan unları bitene kadar şöyle yumruklayacağım. Evet, canlı yayınımız devam ediyor. Beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Sizlerin beğenileri çok önemli benim için. Desteğiniz çok önemli. Evet. YouTube'dan başka yerde de canlı yayın açmıyorum. Genelde açtığım YouTube'dur. Diğer mecralarda da tabii ki de varız, aktifiz ama YouTube gibi değil tabii ki de. Sosyal medya hesaplarımız var her yerde. Paylaşımlarımızı orada da yapıyoruz. Ama en aktif olduğumuz yer tabii ki de YouTube. Bakın hiçbir şekilde hamurumuz elimize yapışmıyor. Ne kadar güzel hamur yoğurduk. Ve tamamen şöyle un bitene kadar, kabımda hiç un kalmayana kadar şöyle hem temizliyorum bakın kabı, hem de güzelce ne yoğuruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle gösterelim. Hamurumuzu nasıl güzel bir hamur hazırladık. İşte bak, hiçbir şekilde elimize yapışmıyor hamur. Bu da ne demek? Hamurumuz oldu demek. Ama ne dedik? Dediğimiz gibi bunun birazcık şimdi dinlenmesi lazım. Şöyle kabıma tekrar koyuyorum ve dinlendireceğim. Şimdi şurada benim nişastam var. Bunu pazardan aldım. Pazara gittim az önce. Şöyle 1 kilo nişasta ama bunun hepsi gitmeyecek zaten de. Böyle kiloyla ben seviyorum. Dökme olarak satıyor pazarcılar genelde. Ay küçük geldi. <laughs> Bunu takıverem dedim, küçük geldi.
Evet. Dilinden anlamasak da hoş geldin. Arkadaşım bir şey yazdı ama anlamadım vallahi. Şöyle kapatıyorum. Böyle bunu bu şekilde şimdi dinlenmeye bırakacağım. Nişastam burada. Bu nişastanın içi, nişastayla açacağım ben baklavayı. Artık unu ilavesi yapmayacağız. Şimdi yavaş yavaş canlı yayınımı kapatayım arkadaşlar. Şöyle gösterelim bir de. Burada da cevizlerim var. Bunları robotumdan akşam dedim çekerim diye de bir türlü çekmek nasip olmadı. Şimdi robotumu çalıştıracağım ve bu cevizleri güzel bir çekeceğim. Küçülteceğim yani. Daha sonra şuraya bir sofra bezi yayarız. Soframızı getiririz. Oklavamızı <laughs> getiririz. <laughs> Ondan sonra takır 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 açmaya başlarız. Al. <laughs> Alın oklavaları elinize. Haydi gelin bakalım bana baklava açmaya. <laughs> Tamam. Hanımlar özellikle siz. <laughs> Evet arkadaşlar. Hepiniz geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bayağı da kalabalık olduk ama şu anda boşunuza internetinizi yemeyeyim. Kapatalım canlı yayınımızı. Tamam mı? Yarım saat sonra, bir saat, yarım saat, bir saat içinde tekrar açacağım ve baklava yufkasının açılışını <laughs> göstereceğim size. Daha çok var. Yufkayı açacağız, yağını haşlayacağız. Daha sonra fırına vereceğiz. Herhalde bugün 4-5 <laughs> canlı yayın yapalım mı? <laughs> Ne yapalım? Baklava bitene kadar canlı yayınlarımızı bol bol açalım ki herkes görsün, öğrensin. Hadi şimdilik kapatıyorum canlı yayınımı. Ben cevizleri çekeyim, soframı falan hazırlayayım. Buraya sofra bezini hazırlayayım. Açtığım yufkaları oraya sereceğim. Şimdilik diğer işlemleri hazırlamaya geçeyim. Hepinizi bekliyorum. Yarım saat garanti. Yarım saat yani hemen açmam. Yarım saat sonra beklemede kalın. Yani şu anda saat kaç ki? Biri 10 geçiyor. Taş çatlasa 2'de açarım ben canlı yayını. Sürmez bile o kadar. Hadi hepiniz çıkın çıkın gelin, tamam mı canlı yayını? Hadi hoşçakalın.